Arkadaşlar merhaba. Ahşap oyuncaklarda kullandığım tekerleklerin dingil dediğimiz yuvarlak çubuğu yapmak için tornada basit bir düzenek yapmıştım. Bunu sizlerle paylaşayım. Bunu demir tornacılarda yaptırmıştım. İlla ki bu kadar kalın olmasına gerek yok. Sadece şu kalınlıkta olsun yeterli. Bir de testere gibi diş açtığınız zaman tornanızın ağzına taktığınız zaman kare şeklindeki ağacı yuvarlatmak çok basit bir işlem olmuş oluyor. Yapılışını da göstereyim. Kullandığım ağaçlar ıhlamur ağacı. Ahşap oyuncaklarda kullanıyorum genelde. Çok pratik ve kullanışlı bir sistem. Acil durumlarda sizin yardımınıza yetişecek küçük bir düzenek olmuş oldu. Bunu değişik çaplarda yaptırabilirsiniz. Tornanızın aynasına taktığınız zaman istediğiniz uzunlukta çıkartma ihtimaliniz var. Tek bir şartı var: fener milinizin boş olması.
Videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma destek olmak adına kanalımı takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı videolarımın altına bekliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.